Sevgili arkadaşlar merhaba. Kimyasal denge konumuzun üçüncü dersine tekrar beraberiz. Kaldığımız yerden konumuza devam ediyoruz. Denge tepkimesi ile denge sabiti arasındaki ilişkiyi inceleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Yani siz tepkimeyi ters çevirdiğinizde ya da bir katsayıyla çarptığınızda tepkimenizin K C'si nasıl etkiliyor onlara bakacağız. Bunların belli başlı kuralları var. O kurallara beraber bakalım. Denge tepkimesi ters çevrilirse denge sabitinin çarpmaya göre tersi alınır diyoruz. Birinci kuralımız bu. Yani tepkimenin K C'si diyelim ki üç ise siz ters çevirdiğinizde bir bölü üç olacaktır sevgili arkadaşlar. Denge tepkimesi herhangi bir katsayıyla çarpıldığında çarpılan sayı denge sabitine üs olarak yazılır diyoruz sevgili arkadaşlar. Örneğin iki ile çarptıysanız karesini alırsınız. bir bölü iki ile çarptıysanız K C üzeri bir bölü iki yaparsınız. Yani kare kökünü alırsınız diyoruz, diyoruz arkadaşlar. Üçüncü kuralımız ise birden fazla tepkimeyi alt alta toplayıp net bir tepkime oluşturuyorsanız arkadaşlar net tepkimenin K C'si diğer tepkimelerin K C'leri çarpımına eşittir diyoruz arkadaşlar. Bu da üçüncü kuralımız. Bir örneğimiz var. Bakalım hemen. Bakın arkadaşlar bu örneğimizde iki tane reaksiyonumuz var ve net tepkimemiz var. Görüyorsunuz değil mi? Bizim buradaki yapacağımız işlem şudur. Üstteki tepkimeleri alttaki net tepkimeye benzetmek sevgili arkadaşlar. Alttaki net tepkimeye benzetmek. Bakın X Y iki burada girenler tarafında. E, yukarıya bakıyorum X Y iki ürünler tarafında arkadaşlar. X Y üç burada girenler tarafında. Burada ürünler tarafında. Demek ki şunu anlıyorum. Ben ikinci tepkimemi ters çevireceğim. Birinci tepkimeye baktığımızda ise bakın Z Y iki burada girenler tarafında. Yukarıda ürünler tarafında, hem de burada bir molken burada iki mol. Hemen diyorum ki demek ki üstteki tepkimemi ters çevirip ikiye böleceğimi anlıyorum arkadaşlar. Bakın üstteki tepkimeyi ters çevirip ikiye böldüğümde yeni bir tepkime oluştu. Alttaki tepkimemi ne yaptım? Ters çevirip aynen yazdım. O zaman ben üstteki tepkimeyi ters çevirdiğim için çarpmaya göre tersini alacağım. Artık on altı mı oldu? Bir de ikiye mi böldüm? ikiye bölmek demek sevgili arkadaşlar bir bölü iki ile çarpmak demek değil mi? O zaman on altı üzeri bir bölü iki yaptım. E, alttaki tepkimeyi ters çevirdiğim için çarpmaya göre tersini alırsam bir bölü on iki mi? Ben bu iki tepkimeyi taraf tarafa topladığımda bakın Y ikiler birbirini götürüyor ve net tepkimeyi ne yapıyorum arkadaşlar? Elde etmiş oluyorum. E biz tepkimeleri alt alta topladığımızda ne dedik son kuralımızda? K C'ler çarpılır arkadaş dedik. O zaman biz K C'mizi bulmak istiyorsak on altının e, karekökünü alacağım. on altı üzeri bir bölü iki demek. Bunun karekökünü almak demek. dört buradan geliyor. Burası da zaten bir bölü on iki. E çarparsanız K C değerinizin bir bölü on üç olduğunu ne yaparsınız? Şey bir bölü üç olduğunu görürsünüz sevgili arkadaşlar.
Dengeye etki eden faktörlere geçiyoruz arkadaşlar. Siz bir tepkimeye dışarıdan bir etki yaparsanız tepkime bu etkiyi azaltacak yönde size tepki verecektir. Lütfen bunu unutmayın arkadaşlar. Biz buna Le Chatelier prensibi diyoruz. Yani sen tepkimeye bir etki yapıyorsun. Tepkime de sana bu etkiye karşı ne yapıyor? Bir tepki veriyor arkadaşlar. Örneğin sen ürünlerdeki ısıyı arttırırsan bunu azaltmak için girenlere kayar diyor. Ya da sen tepkimedeki reaktifin derişimini arttırırsan diyor, bunu azaltmak için ürünler tarafına ne yapar diyor arkadaşlar? Kayar diyor. Şimdi dengeyi etkileyen faktörler sıcaklık, derişim, hacim ve basınç ve katalizör olmak üzere dört başlıkta anlatacağım arkadaşlar size. Birinci etkileyen faktörlerden e, ilki arkadaşlar en önemlisi sıcaklık. Sıcaklığa baktığımızda sizin tepkimeniz egzotermik olabilir, endotermik olabilir. Şayet tepkimeniz egzotermikse biz ısıyı ne tarafa yazıyoruz arkadaşlar? Ürünler tarafına yazıyorduk. Ama tepkimeniz endotermikse ısıyı ne tarafa yazıyordunuz? Girenler tarafına yazıyordunuz sevgili arkadaşlar. O zaman e, şunu da vurgulayarak başlayayım, tabii ki altını çizerek e, konuya devam edeyim. E, K C'yi değiştiren tek faktör hangisiydi arkadaşlar? Sıcaklıktı değil mi? Tekrar edelim. K C'yi değiştiren tek faktör sıcaklıktı. Bunu daha önce söylemiştik. Bakın ısınız burada ürünler tarafında. Siz sıcaklığı arttırırsanız sevgili arkadaşlar, sıcaklığı arttırırsanız ürünlerdeki ısıyı artmış gibi düşünüyorsunuz. O zaman tepki bunu azaltmak için nereye kayacak? Girenler tarafına kayacak. Yani X Y, X iki ve Y ikiye parçalanacak. Ürün miktarı azalıp giren miktarı artacağı için K C değeriniz ne olur arkadaşlar? Azalır diyorsunuz. Ama siz sıcaklığı azaltırsanız ürünlerdeki ısı miktarı azalmış diyeceksiniz. Denge bunu artırmak için nereye kayacak? Ürünler tarafına kayacak arkadaşlar. E, ürünler tarafına kaydığı için de e, K C ürün bölü giren değil miydi? E, ürünlerin derişimi arttığı için K C değeriniz ne olacak? Artar diyeceksiniz. Aynı mantıkta tepkimeniz endotermik ise ısınız nerede? Girenler tarafında. Siz sıcaklığı artırırsanız girenlerdeki ısı artacak. Denge bunu azaltmak için ne tarafa kayacak? Ürünler tarafına kayacak ve K C değeriniz artacak. Ama siz sıcaklığı azaltırsanız bu sefer tepkime bunu artırmak için ne yapacak? Girenler tarafına kayacak ve K C değeriniz azalmış olacak sevgili arkadaşlar. Bakın yan tarafta bir tane örneğimiz var. bir litrelik sabit hacimli kapta bir tepkime vermiş. Diyor ki yirmi santigrat derecedeki K C'si bir bölü beş, kırk santigrat derecedeki K C'si ise bir bölü sekizdir arkadaşlar. Buna göre tepkimeyi beraber yorumlayalım demişim. Şimdi bakın pratik bir bilgi veriyorum size. Bunu lütfen unutmayın. Sıcaklık arttığında K C değeriniz küçülüyorsa tepkime egzotermik.
Yani aslında ters orantı varsa, sıcaklık ve K C arasında ters orantı varsa tepkime egzotermik, sıcaklıkla K C arasında doğru orantı varsa tepkimenin endotermik olduğunu anlıyorsunuz. Bakın tepkimeyi buraya yeniden yazmışız. O zaman sıcaklığınız arttı mı? Evet. Sıcaklık arttığında K C değeriniz ne olmuş? Küçülmüş arkadaşlar. Bakın ters orantı mı var? Evet. Hemen diyeceksin ki hocam bu tepkime o zaman egzotermiktir. Yani ısımız nerede? Ürünler tarafındadır. O zaman benim bu tepkime ile ilgili ilk yorumum ne olacak? Egzotermiktir olacak. Peki arkadaşlar. Biz buraya bir etki yapalım. E, onun sonucunda devam edelim. Biz burada bu tepkimede sıcaklığı azaltırsak. Bak sıcaklığı azaltırsak. Sıcaklığa T dedim. Sıcaklığı azaltırsak arkadaşlar. Sıcaklığı azaltırsak. Azaltırsak. O zaman bakın sıcaklığı azalttınız mı? Evet. Siz ürünlerdeki ısıyı azalttığınızı düşüneceksiniz. O zaman denge ne tarafa kayacak bunu yeniden arttırmak için? Ürünler tarafına kayacak. O zaman sıcaklık azaldığında ikinci yorumunuz ne olacak? Denge ürünler tarafına kayar olacak. Denge ürünler tarafına kayar. O zaman denge ürünler tarafına kayarsa ürün derişimi artacak. X iki ve Y ikinin derişimi azalacak arkadaşlar. Yani o zaman K C değerimiz ne olur diyeceksiniz? Artar diyeceksiniz. Tabii ki ürünlere kaydığı için X Y ikinin mol sayısı artacak. X iki ve Y ikinin mol sayısı azalacak. Kaptaki toplam mol sayısı azalır diyeceğiz. Niye azalır diyoruz arkadaşlar? Girenlerde toplamda bakın baş katsayıları toplamı üç, ürünlerde iki. Yani ne olacak? Mol sayısının fazla olduğu taraftan az olduğu tarafa doğru gidiyor. Yani azalan çok, oluşan az. O yüzden kaptaki toplam mol sayısı da azalır şeklinde yorum yapacaksınız arkadaşlar. Ben sıcaklığı arttırmış olsaydım, sıcaklığı arttırmış olsaydım denge bu sefer girenler tarafına kayar diye yorum yapacaktınız. K C bu sefer de azalır derdiniz sevgili arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. <clears throat> Şimdi derişimin etkisine bakalım arkadaşlar. Bakalım derişimin etkisi nasıl olacak bir görelim sevgili arkadaşlar. Şimdi dengedeki bir tepkimeye madde eklenirse tepkime eklenen maddeyi azaltacak yönde hareket eder. Fakat sen ortamdan madde çıkartırsan bu sefer de maddeyi artıracak yönde hareket eder. Siz bu etkileri yani derişim değişikliklerini ya da madde eklemeyi çıkarmayı sabit sıcaklıkta yapıyorsanız arkadaşlar lütfen unutmayın K C değeriniz değişmeyecek. Çünkü K C değiştiren tek faktör unutmayın sıcaklıktır sevgili arkadaşlar.
Devam edelim. Şimdi örneğimizi de e, gösterince daha net anlayacaksınız sevgili arkadaşlar. Şimdi bir tepkime var. Biz bu tepkimeye sabit hacimli kapta, e, tepkimesi sabit hacimli kapta dengede iken kaba aynı sıcaklıkta X gazı ekliyorsunuz arkadaşlar. Lütfen bakın, denge sorusu olunca sizin ilk bakacağınız şey sıcaklık demiştim arkadaşlar. E biz bunu sabit sıcaklıkta yaptığımıza göre benim ilk yorumum ne olacak arkadaşlar? K C değişmez olacak. Peki siz ortama getirip X'i eklediniz. Bakın siz ortama getirip X'i eklediniz. X'i eklediğiniz için X miktarı arttı mı? Bir kere X'in mol sayısı ne olacak? Mecburen artacak arkadaşlar. X'in X'in mol sayısı mecburen artacak. X'in mol sayısı arttığı için denge ne tarafa kayacak arkadaşlar? Ürünler tarafına kayacak. O zaman benim ikinci yorumum denge ürünler tarafına kayar olacak arkadaşlar. Bizim ikinci yorumumuz dengenin ürünler tarafına kaydı olacak. Peki denge ürünler tarafına kaydığı için Z'nin mol sayısı ne olacak? Artacak. X ve Y birleşip Z'ye dönüştü mü? Y'nin mol sayısı ise azalır diyeceksiniz. Bakın e, denge sağa kaydığında X'in mol sayısı azalıyor. Fakat dışarıdan ekleme olduğu için ekledikten sonra çok az miktarda azalacak. O zaman X'in mol sayısı ne diyeceksiniz arkadaşlar? Artar diyeceksiniz. Lütfen bunu unutmayın. O zaman X'in mol sayısı ne yapıyormuş? Artıyormuş. Çünkü ne yaptın sen? Dışarıdan ekledin. Tekrar edelim. X ekledim. Aynı sıcaklıkta eklediğim için K C'm değişmedi. Denge ürünler tarafına kaydı. Ürünler tarafına kaydığı için Z'nin mol sayısı arttı. Y'nin mol sayısı azaldı. Dışarıdan eklediğim için X'in mol sayısı artıyor. Tekrar ne yapıyor arkadaşlar? Ürünlere kaydığı çok az miktarda azalmış oluyor. Ama başlangıca göre X'in mol sayısı artar diye ne yapacaksınız sevgili arkadaşlar? Yorumlayacaksınız. Yan tarafta bir e, sorumuz daha var. Ama bakın burada hepsi gaz halindeydi. Ama burada X'iniz katı halde. Lütfen bunu gözden kaçırmayın. Dikkat edeceksiniz. Katı mı, sıvı mı, gaz mı? Çünkü biz denge bağıntısına katıları ve sıvıları ne yapmıyorduk? Yazmıyorduk arkadaşlar. Tepkimesi sabit hacimli kapta dengede iken kaba aynı sıcaklıkta Z gazı ekleniyor. He, bu sefer de neyi ekledi? Z'yi ekledi bakın arkadaşlar. Neye baktım yine ben hemen? Hocam sıcaklık sabit diyor değil mi? O zaman sıcaklık sabit diyorsa sevgili arkadaşlar ne yapmayacak? K C'niz değişmez diyeceksiniz. K C'niz değişmez. Peki Z eklediğiniz için denge bunu azaltmak için ne tarafa kayacak? Girenler tarafına kayacak. O zaman ne diyorsunuz? Denge Girenler tarafına kayar diyeceksiniz arkadaşlar. Girenler tarafına kayar diyeceksiniz. Diğer bir yorumumuz, bakın az bir şey kaymasına rağmen Z'nin mol sayısı bir kere kesin artıyor. Çünkü sen dışarıdan ekledin. Z'nin mol sayısı artar diyeceksiniz. E, denge girenler tarafına kaydığı için Y'nin mol sayısı artar. Başka bir ifadeyle hacim değişmediği için Y'nin derişimi artar arkadaşlar. Y'nin derişimi artar. E, mol sayısı artıyor. Hacim değişmiyor. E, molarite eşittir M bölü V değil miydi? Hacim sabit, mol sayısı arttı. O zaman derişimi artar diyeceksiniz sevgili arkadaşlar. Peki Z'nin e, Z'yi eklediğimiz için denge girenlere kaydı ya. Bu kayması ne demekti? Z'nin parçalanıp X ve Y'yi oluşturması demekti. O zaman ben şunu diyebilir miyim? X'in mol sayısı artar. X'in mol sayısı artar. Ama lütfen son yazdığıma, şimdi yazacağıma dikkat. X'in derişimi değişmez arkadaşlar. X'in derişimi değişmez. X'in derişimi değişmez. Çünkü e, sol tarafa kaydığında miktarı artıyor ya. Unutmayın arkadaşlar. X'in hem mol sayısı hem de hacmi artıyor. Aslında bu olay nasıl biliyor musunuz? Şöyle hemen e, gösterelim. Dipte X katısı var. Sen ortama Y gazı eklemişsin. Bu X ve Y birleşiyor. Neye dönüşüyor? Z'ye dönüşüyor. Değil mi arkadaşlar? Ama sen dışarıdan Z'yi eklediğin anda tekrar X ve Y'ye dönüşecek mi arkadaşlar? Dönüşecek. Bakın X'in durumu ne? Dipte katı. Sen o zaman ne oluyordu? Molarite eşittir M bölü V değil mi? E, mol sayısı arttı X'in. Ama dipteki katı miktarı arttığı için hacim de artıyor aynı oranda. Derişim ne yapmıyor? Değişmiyor. Zaten biz K C bağıntısına e, katı ve sıvıları niye yazmıyoruz? Derişimleri değişmediği için yazmıyoruz arkadaşlar. Lütfen buna dikkat. X'in mol sayısı artıyor fakat X'in derişimi katı olduğu için ne yapmıyor? Değişmiyor diyorsunuz sevgili arkadaşlar. Buna da ne yapacaksınız? Dikkat edeceksiniz. Evet, devam edelim. Şimdi arkadaşlar kalsiyum karbonat katısı var. E, kalsiyum oksit katısı artı karbondioksit gazına parçalanmış arkadaşlar. Bakın parçalanmış. Diyor ki tepkime dengedeyken kaba aynı sıcaklıkta karbondioksit gazı ekleniyor diyor. Bak hacim sabit yine. Buna göre yorumlamamızı istiyor. Biz ortama getirdik karbondioksit gazını ekledik sevgili arkadaşlar. Siz buraya karbondioksit gazını eklediniz ya. Karbondioksit gazını eklediğinizde aynı sıcaklıkta dediği için benim ilk yorumum ne olur? Hocam K C değişmez olur. Bakın bu soruda o zaman ne diyeceksiniz? K C'miz değişmez hocam diyeceksiniz. C O iki eklediğim için denge bunu azaltmak için ne tarafa kayacak? Girenler tarafına kayacak.
Denge girenler tarafına kayar diyorsunuz sevgili gençler. Denge ne tarafa doğru kayıyormuş? Denge girenler tarafına doğru kayıyormuş sevgili arkadaşlar. Yani bunun girenler tarafına kayması ne demek? C O ikinin kalsiyum oksitle birleşip kalsiyum karbonata dönüşmesi demek. Peki bana söyler misiniz? K C bağıntısı sadece C O ikinin derişimine bağlı değil mi? Bağlı arkadaşlar. Bakın bu soru özel bir sorudur. K C buradaki gibi tek bir maddenin derişimine bağlıysa dikkat etmek lazım sevgili gençler. Niye dikkat etmemiz gerekiyor biliyor musunuz? Bir kere K C değişmiyor. Bunu biliyorum. Bu kesin bilgi. Kesin bilgi. O zaman K C değişmeyecekse, bakın burayı iyi dinleyin. K C değişmeyecekse C O ikinin derişimi de ne yapmamalı? Değişmemeli sevgili gençler. E hocam dışarıdan karbondioksit ekledik. Onun derişimi arttı. İşte ne oluyor biliyor musunuz sevgili gençler? Bakın ne oluyor. Hemen söylüyorum size. Hemen ne olduğunu söylüyorum. Burada C O ikinin derişimi zaman grafiğini çizelim arkadaşlar. Zaman grafiğini çizelim. Başlangıçta bir kere tepkime dengede mi? Dengede. Sen ortama getirip C O iki ekledin mi? Ekledin. O zaman C O ikinin derişimi ne oldu? Arttı sevgili arkadaşlar. Ama ne oluyor biliyor musunuz? İşte tekrar C O iki başlangıca dönüş yapıyor arkadaşlar. Çünkü C O iki derişimi değişmemeli. K C değişmeyecek. Yani o zaman şu yorumu yapabilirsiniz bakın. Şu yorumu yapabilirsiniz. Eklenen, eklenen C O iki gazı, eklenen C O iki gazı tamamen harcanır. Tamamen harcanır diyorsunuz sevgili gençler. Yani eklenen C O iki gazınız tamamen harcandı. Niye harcandı? K C değişmesin diye. Nasıl harcanıyor? Senin eklediğin karbondioksit gazının tamamı kalsiyum oksitle birleşip kalsiyum karbonata dönüşüyor. O zaman ne diyeceksin? Kalsiyum oksitin bir kere derişimi değişmeyecek. Kalsiyum oksitin mol sayısı mol sayısı azalır diyeceksiniz arkadaşlar. O zaman kalsiyum karbonatın mol sayısı mol sayısı artar diyeceksiniz sevgili arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Yani bakın bu özel bir sorudur arkadaşlar. Yani K C'nin değişmemesi için C O ikinin derişimini ne yapmış oldum? Tamamen başlangıca geri döndürmüş oldum. Yani eklediğim karbondioksit tamamen harcanmış oldu sevgili arkadaşlar. Denge ne tarafa kaydı? Girenler tarafına kaydı. Bakın bunlar katı olduğu için yine tuzağa düşmeyin. Bunların derişimi ne yapmaz diyeceksiniz? Değişmez diyeceksiniz sevgili arkadaşlar. Dersime burada son veriyorum. Öbür dersimizde görüşmek üzere. İnşallah faydalı olmuştur.